Herkese merhabalar. Evet, biz şu an atölyedeyiz. Yani bizim için burası artık atölyemiz. Bir içeride bir dışarıda işe devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi önümüzde çileklerimiz var.
Çileklerimiz var. <laughs> Reçel dolduruyoruz.
Reçel dolduruyoruz. Arka tarafta bir sürü reçellerimiz var. Bu reçeller de güneşteydi. 3-4 gündür falan duruyordu değil mi?
Hı hı, evet.
Ancak çekti, kendine geldi.
Kıvamı aldı.
Şöyle güzel bir kıvam aldı. Şimdi dolduruyoruz artık. Doldurma yapalım. Size de şöyle reçellerimizi bir göstereyim dedim. Bizim işler yoğun. Artık çilek şeyini kapattık ama.
Evet, çilek bitti artık. Zaten burada da bitti artık çilek.
Bitti.
Şimdi sırada vişne var.
Vişne var.
Vişne geliyor.
Vişne yapacağız. Vallahi arkadaşlar, Muğla öyle bir sıcak ki inanılmaz derecede bir sıcak var. Fazlasıyla. Bu sıcaklarda kazan kaynatmak gerçekten çok zor. Çok zorlanıyoruz kazan kaynatırken. Ama oluyor yani.
Evet.
Allah yardım ediyor bir şekilde, değil mi?
Evet, bir şekilde hallediyoruz.
Yine hakkından geliyoruz. Son vişnelerimiz artık.
Çileklerimiz.
Son çileklerimiz. 2 küvet vardı.
Evet, artık o.
Dün 2 küvet doldurduk.
Evet.
Bugün de yine 2 küvet dolduruyoruz. Artık bitti. Sıra vişneye geliyor. Sırada vişne var. Ben vişne reçelini çok seviyorum. Çok severim yani. Çilek ve vişne vazgeçilmezdir.
Evet.
Ve sonrasında sen seviyorsun değil mi?
Favorilerimizden. Ben de seviyorum, evet, çilekle vişneyi. İkisi de güzel yani benim için. Ben gerçi hepsini seviyorum. <laughs> Kahvaltıda biz şimdi böyle tabii ürünleri yapıyoruz ya, önce de yiyoruz, deniyoruz göndermeden önce kimseye. Bizim kahvaltı masası böyle reçel barı gibi. <laughs> Kayısı var, marmelat var, reçel var, çilek var, erik var.
Her şey var. Hepsinden böyle şey yapıyoruz. Tuğba'yla tadıyoruz.
Ufak ufak.
Aa diyoruz bak bu çok güzel olmuş.
Hep
Aa böyle olmuş. Önden bir tadım aşaması oluyor.
tadım yapıyoruz. Kıvamı güzel olmuş.
Tabii.
Bakıyoruz böyle. Buzdolabına girerse nasıl olur? Ona bakıyoruz.
Hepsini ayarlamalar yapıyoruz.
Deniyoruz, test ediyoruz göndermeden önce.
Evet. Yavaş yavaş ürünlerimizi, raflarda ürünlerimizi dolduruyoruz. Yapmaya çalışıyoruz. Biraz da böyle stoklu yapmaya çalışıyoruz ki hani yapalım. Bir daha zaten hani meyveler sezonluk olduğu için çileğin zaten ömrü işte bir ay kadar falan, hani Haziran ayında. Haziran'da sürekli çilek yaptık. Temmuz'da vişne yaparız.
Evet, erik yaparız.
Yani iki kişi bu kadar yapabiliyoruz.
Evet.
Bu kadar oluyor. Tuğba bu pestil yapma konusunda çok başarılı. Ben daha önce yapmamıştım, bilmiyordum. O Tuğba yapıyordu pestil, biliyordu. Ondan sonra O geçen yaz da çilek pestili falan yapmış. Erik pestili yapmış. Erik pestili gerçekten çok şeydir. İyidir. Ben çok severim. Ama gerçekten erik pestil konusunda çok başarılı. O yüzden pestillerimizi de yaptık. Ben de gördüm. Öğrenmiş oldum. Öyle işte birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. İşlerimizi <laughs> yoluna koyuyoruz.
Evet. Aynen. Ürünlerimizi yapıyoruz birlikte.
Evet, şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Domates. <laughs> Domatesler geldi.
<laughs> Geliyor, gelmekte olan. <laughs> Geliyor.
Biz böyle artık domates sezonuna kadar reçeller falan bizim için biraz şeydi.
Bunlar kolay işlerdi.
Evet, kolay işlerdi.
<laughs>
Hani ayıklıyorsun, şeker atıp kaynatıyorsun falan, kolay işlerdi. Şimdi domates sezonunda artık hani bu salça, kahvaltılık sos, domates suyu, menemen, tarhana. O yüzden bu yıl tarhanayı biraz fazla yapacağım. Geçen yıl yetmedi. Tarhanaya çok az kaldı. Birkaç hafta içinde tarhana yapmaya başlıyoruz. Ver bana. Şöyle alayım.
Bir de domates biber çıktığı zaman çok ürün yapıldığı için hani şimdi böyle mevsiminde işte bir Haziran ayında çilek yapıyorsun, işte Temmuz'da erik yapıyorsun, kayısı yapıyorsun gibi.
Evet.
Ama onda bütün ürünleri yaptığın için domates ve biber çıktığı için aynı anda.
Aynı anda. Aynı anda yapıyorsun.
O yüzden bizim için zor bir ay geliyor. Yani çok çalışmalı bir ay geliyor.
Evet, böyle yakından kavanoza doldururken de rengini, kıvamını göstermek istedim size.
Bakın suyunun kıvamı.
Evet, harika. Bir kokuyor buralar, inanamazsınız. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz her şeyi en güzel, en doğal, en temiz şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şekersiz pestil yaptık. Şimdi nişasta da yok.
Nişasta da yok, nişasta da yok. Sadece meyvenin özü.
Çok az kaldı çilek reçeli elimizde. Sadece çok az biraz daha fazla şey var. 425'lik olandan. Yani bundan var.
Evet.
660'lar daha çok şey yapılıyor.
Daha çok.
Daha çok alıyorlar 660'ı.
Evet.
Burada da ayva reçelleri var. Burada kayısılar var. Kayısı reçelimiz. Kıvamını gösteriyorum. Burada erik marmelatı var. Şöyle göstereyim onun da kıvamını. Instagram'dan, videolardan da paylaşıyorum. Burada kayısılar var. Şöyle göstereyim. Kayısı marmelatı. Yine kayısı marmelatlarında büyük şey de var. Kavanoz da var. Küçük kavanoz da var. Keza erikte de öyle. Hem büyük hem küçük var. Çilek reçeli var. Ayva reçeli. Ayva marmelatı. Ayva marmelatlarını da göstereyim. Marmelatlar da burada.
Böyle. Marmelatlar, ayva marmelatları. Küçüğü var mı bakayım? Heh, rendelenmiş. Bunları rendeledik. Böyle rendelenmiş bir şekilde marmelat olarak pişirdik. Bir karıştırayım. Oh oh oh, harika ya, harika. Nasıl kokuyor burası? Biz şu anda saat daha 8.30 biliyor musunuz? Biz kahvaltı yapmadık henüz.
Evet.
İşleri bitirelim, bunları kavanozlayalım. Hemen dedik çay koyalım. Kahvaltımızı yapalım. Sonradan başka bir iş var. Ona geçeceğiz.
Yavaş yavaş <laughs> işlemeye, çekirdeklerini çıkarma işimiz var.
Vişne temizleyeceğiz. Erken başlamazsak yetişemeyiz. Mümkün değil.
Yetişemiyoruz, evet. Biz böyle sabah 7.30'da buluşuyoruz İlkay'la <laughs> her sabah başlıyoruz.
7.30'da buluşuyoruz.
Kahvaltıdan önce bir sürü iş yapıyoruz. Ondan sonra kahvaltı edip tekrar işlere <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Kahvaltı şey oluyor bizim.
Mola.
10 çay olur ya böyle.
Evet, o 10 gibi, evet 10 gibi oluyor.
10 çayı gibi. Ondan sonra devam ediyoruz tekrar. Saat böyle 2'de 3 gibi de bir kahve molamız oluyor.
Bir 12 gibi bir arası kaçıyoruz içeriye çünkü dışarısı çok sıcak oluyor. <laughs> Ama işimiz varsa kaçamıyoruz da.
Evet. Klimada serinliyoruz biraz. Geçen gün boşlukta yine bir erişte kestik.
Şimdi
Siparişler vardı, onları paketledik. Bugün yine çok az böyle bir erişte kesebilirsek erişte keseceğiz. Yetişebilirsek öğleden sonra. Eriştelerimiz de böyle gördüğünüz gibi zaten alanlar, yiyenler tadını bilir. Bunlar paketlenecek. Şurada sebzeli erişte var. Yine sebzelilerimiz böyle boxlarda ağzı kapaklı bir şekilde duruyor. Onların hepsi paketlenecek aslında. İşte bugün böyle ufak tefek yarım işlerimiz de var. Onları da halledeceğiz. Hepsini bir yandan yapmaya, yetişmeye çalışıyoruz. Evet, bu tarafa alayım bunları. Tuğba dolduruyor. Ben kapaklarını kapatıyorum. Damlayanlar varsa kenarlara onları siliyorum. Hemen yerleştiriyoruz. Böyle hızlı hızlı, yarım yarım çok işlerimiz var. Hızlı hızlı bütün hepsini yapmaya çalışıyoruz. Yoksa işler yetişmez. Akşam yani 7'ye kadar falan çoğu zaman devam ediyoruz.
Evet.
7'de diyoruz ki artık tencereler, kazanlar yıkanıp paklanıyor. Hadi diyoruz görüşürüz. <laughs> Bugünlük bu kadar dinleniyoruz, dinlenelim.
Dinlenelim diyoruz. Çünkü akşam beyler işten geliyor.
Tabii.
Benim ufak bir oğlum var.
Yemek lazım.
Yemek. <laughs> Tabii biz durmuyoruz yemek yapmaya.
Akşam yemeği.
Devam ediyoruz.
Ev işi de tabii buradan gittikten sonra ev işlerimizi de yapmaya devam ediyoruz.
Aynen.
İşte bizim günlerimiz böyle geçiyor, devam ediyor. Siparişleriniz için de, gelen siparişler için de çok teşekkür ederim. Çok güzel bir talep var. Çilek reçellerimiz çok beğenildi.
Ayrıca Instagram'dan paylaşıyoruz. Oradan görenler de zaten hemen sipariş veriyor. YouTube'da paylaşana kadar Instagram'dan görüp alıyorlar. Bazen elimizde hızlıca böyle bitiyor. Arkadan tekrar yapmaya çalışıyoruz. Siparişleriniz ve destekleriniz için çok teşekkür ederiz. Ürünlerimiz gerçekten çok beğeniliyor. Çünkü çok emek ve sevgimizi vererek yapıyoruz. Teşekkür ederiz. Instagram adresimizde yine köye göçtük gayri. Oradan mesaj gönderebilirsiniz. Fiyat ve ürün listesi size hemen atarım. Şimdi biz işlerimize devam edelim. Sonra tekrar görüşürüz.
Ne o sıvı malası, sıvı süngeri, alçı.
Bugün günlerden ne?
Bugün tamir tadilat. Şurada birkaç aynen pazar.
Bugün günlerden pazar. <laughs> Evet.
Yatamadım, yapmayacağım dedim de yine de dayanamadım, kalktım. Ufak tefek burada onarılması gereken yerler var.
Evet.
Şimdi bir daha böyle bir baktım da bu alçı bile çok gelebilir aşkım. Ama şu şeyleri kapatmayacağım mesela.
Hangileri?
Şunları kapatmayacağım.
Tamam.
Bunları belki kapatabilirim de şu iki tane bana lazım.
Tamam. İstersen onu da kapatma. Böyle bir raf falan bir şey yaparsak. Değil mi?
Rafla merdiven olması lazım buraya.
Kapatma.
Bakacağım.
Tamam.
Onları kapatmayayım ya.
Şu tarafta falan var.
Şurada çok var evet. Onları halledeyim.
Evet.
Bakalım.
Burayı düzenliyoruz biraz. Ben de size ne göstereceğim? Bahçeden çıkan biberler. Bunların hepsi acı biber. O kadar çok acı biber ektim ki bu yıl. Hepsi acı. Bunlar buranın geçen videoda da söylemiştim. Buranın meşhur körüklü biberleri. Yani burada körüklü deniyor. Bunlar da böyle küçükler. Hani turşu da oluyor. Böyle kurutulmuş olarak da yeniyor. Biz böyle atom filan çok severiz. Yoğurtlu, acılı. O yüzden böyle bu küçük biberleri de kurutmak istiyorum. Hepsini astım. Burada da patlıcanlarım var. Patlıcanları da astım. Yavaş yavaş bahçeden çıkan her şeyi aslında şöyle ben sizler için de kurutmak istiyorum. Şimdi daha önceki bulunduğumuz bölgede Güzelyurt tarafında kurumuyordu. Ama burada kuruduğunu söylediler. Ben de böyle astım. Hatta şöyle bakın takırdamış, bayağı takır takır. Eğer çok güzel patlıcanlar kurursa dolmalık biber ve patlıcan kurusu siparişlerinize ekleyebilirsiniz. Ürün listemize ekleyeceğim. Deneme aşamasındayım şu an. Ar-Ge çalışmalarım <laughs> devam ediyor.
Devam edelim.
Bayağı kurumuş, 2 gün oldu asalı. Yani bu gece ikinci günün akşamı olacak. Biberlerin de çoğunun rengi dönmüş. Yavaş yavaş. Gayet güzel. Vallahi renklendi balkonumuz. Çok hoşuma gidiyor böyle kışlık hazırlıkları yapınca.
Ne oldu? Oluyor mu?
Biraz yapayım dedim de şöyle.
Evet. Zaten bir avuç bile yapsan yeterdi değil mi?
Olsun ya. Vardır evet. Belki komşular da vardır yapılacak, tamir edecek yani. <laughs> Kalmışsa orada yapılırız yani.
<laughs> Elinde mala her yere gezsen bütün evlere.
Gezerim. Gezerim.
Böyle bir gün kalacak değil mi bu?
Evet, vallahi bu sıcakta bir gün kalmasına <laughs> gerek yok gibi geliyor bana.
Hadi ya.
1-2 saatte hallolur gibi. Bakacağım ya. Süngerle de yapacağız ya. Dümdüz olacak yani.
Ha şey dedim yani üstüne böyle bir boyayalım, temizleyelim diye düşündük ya.
Boyayacağız boyayacağız.
Dedim yarın mı yaparız acaba?
Bakalım kurusun da şimdi.
Saat zaten şu an 2-2.30 gibi.
Kurur kurur.
Patlıcanlar kurumuş bile.
Kurur.
Takır takır baksana uçları.
Güzel sıcağımız var değil mi?
Bir de bu şeyin çinkonun altı bayağı sıcak. Böyle sabah güneşi geliyor. Çok az buradan vuruyor. Şimdi güneş de buraya döndü. Akşam güneşi de buradan böyle var yok arası yansıyacak bunlara. Yarı gölge yarı güneşte biberler, patlıcanlar, yani kışlık kurular yarı gölge yarı güneş sever. Direkt güneş yakıyor. O yüzden böyle gördüğünüz gibi patlıcanlarımız da içi bembeyaz kuruyor. Bembeyaz patlıcan.
Bir de burada şeyi öğrendik. Bu kuruttuğumuz büyük iri biberler var ya. Biber cipsi. Değil mi?
Aa, süper oluyor.
Kozağaç'ta yani Muğla merkez köylerinde falan çok yerler, çok tüketirler.
Süper oluyor.
Aydınlılar da bilirmiş yani Aydın, Muğla falan. Biberi direkt böyle kuru biberi tavaya atıyorlar. Biraz yağın içine. O biber şişiyor, böyle kocaman bir şey oluyor.
Gerçekten çok güzel oluyor.
Onu sarımsaklı yoğurda böyle bandırıp bandırıp cips gibi yiyorlar. Biz onu öğrendik burada ve inanılmaz lezzetli, güzel bir şey oluyor. Tavsiye ederim. Deneyin mutlaka.
Yani.
<laughs> Yok, tamam.
Ama nasıl artık nizami?
Tabii.
Eskiden yamuk yamuk oluyordu.
Öğrendin yapa yapa. Var mı, komşulara sorayım mı?
Varsa.
<laughs> Alçı ihtiyacınız var mı diyeyim. Arkadaki duvara bakalım da. Varsa. Bayağı kurumuş gibi.
Aynen.
Kurumaya dönmüş artık. Ha, süper oldu. O kadar yıkadın temin burayı.
Yine yıkayacağım.
Yine şey oldu. Döktü, düştü. Çok hafif yapsan yetiyor galiba.
Aynen.
İnce ya, değil mi? Ha. Çok sıcak falan demiştik bir önceki videoda. Vallahi gelen yorumlar arasında bir kişi diyor ki biz burada donuyoruz. <laughs> Kar yağıyor. Kars'a kar yağıyormuş, biliyor musun?
Aynen.
Erzurum, Kars. 12-13 derece falanmış oralar. Sonra öyle yorum gelince ben girip baktım oranın derecesine. Gerçekten soğuk yani.
Şaşırdı ya artık her şey.
Şaşırdı mı?
Tabii canım, ne olacak baksana. Şimdi kar zamanı mı? Soğuk zamanı mı?
Evet. Yani oraları tabii çok bilmiyoruz.
Hani ya ne kadar tepe olursa olsun ben tahmin etmiyorum yani.
Yaz aylarını.
Temmuz'da, Ağustos'ta kar yağacağını Türkiye'de bir yere.
Evet, enteresan gerçekten. Bir yandan da yemek hazırlıyoruz. Bir içeri bir dışarı.
Ağır misafirlerimiz var bu akşam.
Evet. Kızlar geliyor. Akşam 7-8 gibi buradalar.
Aynen.
Gidip onları alacağız.
Hey, ne yapıyorsun orada?
İşlerimizi böyle ufaktan ufaktan bitirelim. Aydıncığımın da bir pazarı var.
<laughs> Evet, konuşsam zaten pazar günü de çalışayım ben.
<laughs> Motorunu da yıkadı az önce. Buraları yıkarken onu da parlattı. Uzun zamandır şey yapamıyorduk. Hiç tozdan ölmüş artık motor. Biz çok yoğunuz. Yoğunluktan elimiz hiçbir şeye ermedi gerçekten.
Şikayetçi değiliz arkadaşlar. Biz hayatımızdan memnunuz.
Evet.
Çalışmayı seviyoruz. Yan gelip yatmıyoruz yani biz. Herkes öyle zaten, çalışmayı seviyor. Çalışırsak bir yerlere geliriz. Şimdi canım şu 5 dakikada kururuz zaten.
Tamam.
Çeşmeyi açalım. Şurayı bir daha verandayı yıkayayım. Kireç de orada hazır bak.
Neden yıkıyorsun? Yine damlayacak ya buralara.
Olsun ya, bu şey gitsin, betona gitsin. Hem şunu da yıkayayım.
Tamam.
Damlama başladı bile. Yıkayıcı.
Şimdi bembeyaz tertemiz olacak her yer.
Kestirme işi en kolayı mı en zoru mu bilmiyorum ama ben her zaman buradan başlıyorum. Kestirme işinden başlıyorum yani.
Bence kestirme işi en zor.
Değil mi?
Çok oyalıyor ya kenarları falan, ince şeyleri yapmak.
İşte o yüzden şimdi daha yukarıları var.
Evet. Şuralar değil mi? Çok da uzun vallahi burası. Baştan sona.
Şunları alır mısın canım?
Alayım.
Fenerle.
Merdiven vardı değil mi?
Yardım.
Merdivene çıksan iyi olur ya. Sandalye falan çıkma da. Biraz sandalyeler yamuluyor.
Merdiven nerede?
Ben geçen video anlatacağım size demişim, unutmuşum anlatmayı. Bir yılan gördük tam şurada, şu bizim sokakta. Şu evin önünde böyle şey var, bir sera gibi bir şey var. Bu evin önünden bizim yolumuza bir çıktı. Şöyle şey, yol boyu kadar ya, bir uzun bir yolu kapladı.
2,5-3 metre vardı yani.
Vardı.
2,5 vardı.
Vardır. Böyle şey, kara yılan, boynu kafası falan böyle kırmızı. Bir de güneş vuruyordu üstüne. O kadar güzel bir yılandı ki, değil mi?
Yakışıklı.
Evet, yakışıklı bir yılandı.
O bizden kaçıyor, biz ondan kaçıyoruz.
<laughs> Zaten bir çıktı önümüze evin böyle bahçesinden. Tam böyle şey, şöyle yani ben buradayım. Aydın burada, tam böyle burada. 2-3 karış var aramızda. Tabii ben birden önüme çıkınca bir çığlık malık. <laughs> Hay dedim.
Ulan ona kaçtı zaten.
Ama şey yapıyor, yandan dönüyor, kafasını çeviriyor, böyle bir tıslıyor. Tıslıyor, tekrar bakıyor gidiyor, tıslıyor gidiyor. Güneş de vuruyor.
Böyle parlaya parlaya gitti otların arasına. Ama burada var. Geçenlerde yine bir kere daha gördük de toprağın içine bir delik vardı, oraya girdi.
Ama yo, Ortaca'ya giderken de gördük ya motorla.
Evet. O da şeydi. Artık asfalta çıkmış.
Üstünden geçtik mi geçmedik mi geçmedik de yolda kenara çektik, acaba diyoruz motora mı dolandı yani. İlk ayaklarını bir kaldırışı var.
Ya tam önümüzdeydi. Aydın da böyle aynı şeyle çok kıramadı yani. Hani direksiyonu böyle biraz kırmak istedi. Ezmeyelim, çiğnemeyelim yılanı diye. Ben iki ayağımı da kaldırdım yukarı. Sonra durduk kenarda. Eğildik, yere yattık.
<laughs> Motor yılan
Motorun altına bakıyoruz. Dedik altına dolanmış o. Çünkü ben kafamı çevirip arkaya baktım da yılan yoktu yani. Gerçi hani refleksleri hızlı hızlı hayvanlar ama dedik şimdi dedik motorda giderken bir de alttan bacakları bizim dolanmasın.
tarlaya girmişti değil mi? Attı o kendini hemen tarlanın içine.
<laughs> O biraz küçüktü ama.
Küçük de değil mi?
Evet, yani şu an tam onların zamanı.
Yavru.
O yüzden dışarı gidiyor. Onlar bizden korkuyor, kaçıyor. Biz onlardan kaçıyoruz. Öyle yaşayıp gidiyoruz köyde. Ama olsun, yine de o kara yılan doğaya da çok faydalı.
Faydalı.
O yüzden yılanları öldürmüyoruz. Yılanlar bırakalım gitsinler. Kendi doğalarında, kendi yaşamlarında hayatlarını devam ettirsinler. Zehirsiz bir yılan. O yüzden oluklu kertenkele ve kara yılanlara doğaya bırakalım. Zarar vermeyelim. Buradan da herkese çağrımız olsun. Bizim kediler falan var ya, burada öyle küçük falan yılandır, kertenkeledir. İşte ne bileyim yeşil bir kertenkele gibi bir şey var. Geçen gün onu yakalamışlar, kocamandı ama. Adını bilmiyorum onun da. Bayağı böyle şey, bu kalemon gibi bir şey. Kocamandı.
Ben şuna çıkacağım.
Valla öldürmüş bizim kediler. Yakalıyorlar. O yüzden çok korkmuyoruz.
Evet İlkay'cığım, ben gidiyorum.
Sandalye mi?
Evet.
Hadi bakalım. Hii! Allah gitti sandalye.
Gidemiyorum.
Ay. Çat dedi. Çıkma. Çıkma.
Tabureye geç sen de tabure.
Tabureye getireyim, çıkma.
Evet.
Vay, şimdiden beyazladı. Temizlik gibisi var mı ya? Oh.
Tabii canım.
Bembeyaz tertemiz oldu.
Ne zamandır?
Şimdi süslerimizi asarız güzel güzel.
O iş sende.
Ne zamandır yapacaktık değil mi? Onu mu diyordun?
Camlar biraz kirleniyor yani İlkay.
Camlara sıçrıyor, evet. Ben şimdi kapıya baksana. Ben şimdi elime bir bez alıyorum. Hemen kurumadan sileyim yaşken.
Aynen.
Evet, bu taraf bitti ama kurumayan yerler var. Şimdi camları sildik, çiçekleri koyduk. Bu taraflar var. Buralarda henüz ıslak. Yavaş yavaş kuruyor. Ay gerçekten çok güzel oldu. Tertemiz, bembeyaz. Şimdi yıkadık buraları da. Kireçleri. Tabii ister istemez pencereleri, kapıları falan sıçradı bayağı bir. Sildim de böyle bir yine de kusuyor gibi bir şey oldu yani. Bayağı sildim ama niye kustu ki bu böyle? Kaçıncı silişim? Bezi yıkayıp yıkayıp siliyorum. Bezde böyle şey kalıntı kalmasın diye. Valla bayağı kurumuş bu taraf, sağ taraf. Eline sağlık hayatım, çok güzel olmuş.
Biraz şey var, kirecimiz var. Yarım kalan yer falan olursa sürerim. Yoksa bu duvara süreceğim.
Tamam. Dökmeyeceksin değil mi?
Döker miyim kireci ya? Kireç. Dökülür mü?
Kireç candır.
Köy yerinde kireç gerçekten candır yani.
Evet. Her yere sürüyoruz.
Şimdi kükürt atacağım.
Kükürt değil mi?
Ya şu biraz kurusun etraf. Şu komple etrafa kükürt atacağım yani.
Tamam.
Aldım 5 kilo.
Su gelmeyen yerlere at da.
Aynen. Oh, iyi.
Bayağı bir kükürt aldık. İyi olur. <laughs> Bahçede şurada var ya, biz işlenirken burası daha bile sulanıyor.
Evet.